Ama yani forvet olduğu için insan ister istemez içinden de diyor ki ya o pozisyonlarda at Dzeko diyor yani. O yüzden isyanımız yoksa ya Dzeko'nun oyununa hiçbir lafım yok yani. 10 numarada oynuyor.
Yemin ederim bu ligin tartışmasız en iyi oyuncusu ya benim için.
Spikerin dediklerini umarım duymuşsunuzdur. Spikerin hayalleri dünyadan daha büyük. Umarım gruptan çıkar. Ben kolay bir galibiyet alacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. İdeal 11'ine yakın bir kadroyla çıkmış maça. Hani İsmail Hoca da biliyor bu maçın telafisi yok sonuçta. Lider çıkmasının avantajı şu. İki maç daha eksik oynayacak. Eğer ikinci olursa da artık erken başlayacak Avrupa serüveni. Kardeşim hoş geldin. Buyur.
Merhaba. Valla Fenerbahçe bugün favori. Çok motiveler. Az kadro çıkmışlar. Bol gollü bir maç olur umarım. Yani en az 3-4 tane gol atsın ki rahat bir maç izleyelim. İlk yarı gol ve goller bulup kuponu <laughs> gol ve goller bulup inşallah fazladan iki maç oynamadan liderlik koltuğunu kapar Fenerbahçe.
Kuponumuzu getirelim. <laughs>
Başarılar diliyorum.
Trnava'nın bize 7-8 atmayacağını bilmeyen kimse yoktur. O yüzden banko yenileceğiz. Fazla bir şey de demeye gerek yok. İlk 11 oynuyoruz ama kalede Livakovic yok. Bakalım sonumuz hayır olsun. 10 yemeden kapatırsak iyi olur ya.
Büyük ihtimalle 3-0 falan diyorum hala. Çok rahat bir maç çünkü.
İlk yarıdan bitirsin ama değil mi? Bence de.
İlk yarıdan bitirirsin. İkinci yarıda bir tane atsın ama. Az kadrosuyla çıkmış. Djiku, Miku hepsi var. Herhalde bizim İsmail Hoca İsmail Yüksek'i de affetmiş. 11'de başlamış. İnzivaya çekilmişti biraz. Ona yaramıştır diye düşünüyorum.
Oğlum çok iyi be. Oğlum geniş göstersenize. Ulan! Ah be!
Kaleci mi tuttu?
Yok ya. Sol ayağıyla kötü vurdu ya.
Dakika 12, Fenerbahçe Dzeko ile tehlikeli geldi sağdan. Sol ayakla şutu yandan dışarı gidiyor.
Hadi lan Ferdi. Çok iyi be. Dzeko at şunu be. Abi böyle bir şey ya.
At artık ya, at ya. Bunu atamayacaksan neye atacaksın ya?
Abi kaleci çok ekstra kurtardı ama ya, güzeldi.
Ya refleksi güzel tuttu da bak kolum ağrıdı.
Hadi lan.
Out.
Fred ne yapıyorsun ya?
Dakika 23.
Abi bu nasıl bir şut?
Dzeko ile Ferdi'nin müthiş pası ama şu pasın güzelliğine bakar mısın?
Dzeko harcadı direkt ya.
Hey lan böyle zık diye sağ köşeye saplasa var ya.
Abi işte Icardi bunu yapabiliyor, Dzeko bunu yapamıyor ya.
Harbiden ya. Abi şunu zank diye adam da
Zormuş ama.
Ama diğeri de iyi gelmiş.
iyi refleks göstermiş ama.
Dzeko ile çok tehlikeli geldi Fenerbahçe. Dzeko vurdu. Kaleci de iyi kurtarmış. Kornere gitti top. Kornerden etkili kullanamadı Fenerbahçe. Adamın hatta 3 golden ikisi ikonik yani.
Ters mi?
Aa!
Aa!
Ya bunu atamayacaksan ne atacaksın ya?
Nasıl atamıyorsun ya? Eşşoğlu eşek ya. Abi böyle bir şey
Aa!
Ya sen bana sövme diyorsun, ben sövmeyeyim ya.
olamaz ya.
Artık tansiyonum düşecek. Bak kalbime bak.
Abi böyle
Lan gol diye kalktım yemin ederim ya.
Lan oğlum adam kendi kalesi ya.
Valencia olsa bunu atardı ya.
Oha ya. Abi bunu nasıl kaçırırsın? Nasıl lan? Koskoca kale lan, 9 metre lan.
Ben atardım onu ya.
Ayağının dışına mı gelmiş?
Taça vuruyor topu ya.
Nasıl vurmuş anlamadım ki yani, onu kaçırmış.
Allah Allah. Allah Allah. Dakika 27 Dzeko kale ağzında çok net bir pozisyon kaçırdı. Defans hata yaptı.
Hocam bu sanki net değildi, başka bir şeydi yani.
Başka bir şeydi ya. Yani bunu, yani çok sinirliyim şu anda.
Boş kaleye dışarı vurdu.
Üzücü. Kaçırdık olsun, hadi atalım. Devam. Daha 15-20 dakika var. Pas lan.
Artık git lan.
Abi çok hantalsın ya.
Ya çıkar çıkar ya.
Dur dur. Dur dur. Ver dışarı. Lan dışarı ver lan, artık dışarı ver lan.
Ya al şu Batshuayi'yi oyna ya. Kes şu Dzeko'yu ya.
Of hadi oğlum, hadi oğlum İbo.
Hemen bir dakika sonrasında gene Dzeko Kaleci ile karşı karşıya kalacaktı. Biraz yavaş kaldı defans.
Hantal kaldı ya. Çok hantal kaldı ya.
Evet. Defans araya girdi.
Kes lan.
Aha geri. Hadi. Hadi lan. Ya Dzeko bunu da yeme ya.
Ver lan sola ver lan.
Bunu da yeme. Çok iyi. Ah!
Yapma oğlum, yapma artık, yapma artık, yapma.
Abi bunlar kaçar mı ya?
Bir tane koyacağım ya, yapma ya.
Abi böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Oğlum neler kaçırıyorsunuz lan?
Oğlum başıma ağrılar girdi kanka strese girmekten.
Dzeko nasıl bir top çıkarttı lan öyle? Lan şunu at lan eşek.
Lan hep attığı da topa. Hep de attığı top, yemin ederim ya sana.
Abi. Lan bu kaleci neler çıkarttı be.
Dakika 34, Dzeko'nun ara pasında Osayi Samuel çok net bir gol kaçırdı.
Bomboş bomboş. Hadi lan. Ferdi dışarı çıkart, gözünü seveyim, at gol be. Gol. İşte bu be. Helal lan Ferdi. Adamım be. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu.
Adam çok çok temiz gol attı.
Helal olsun lan. Çok güzel gol attı. Adamım be. Genç yetenek işte, bayılıyorum ya. Ya bu bak, yemin ederim bu ligin tartışmasız en iyi oyuncusu ya benim için. Gol attığı için demiyorum.
Türk olarak mı?
Ya Türk olarak tamam, hadi Türk olsun.
Yok, ben sordum sadece yani.
Aynen. Ya Türk olarak bence en iyisi, totalde de en iyi 3'e girer. Tam bir görev adamı ya. Bak gol diyorsun, koşu var, gol, kademe yapıyor, takımı gazlıyor.
Şu 5 belki 10 yılın gelmiş geçmiş en iyi Türk oyuncularından biri olabilir ya.
Tadic'in ara pasında Ferdi'nin solo koşusu adamların içinden geçti. Aynı zamanda Trnava'nın da içinden geçti. Golünü attı. Dakika 36.
Helal olsun ama kızıyoruz ediyoruz ama 37-38 yaşında yine her pozisyonda var.
Kanka çok koşuyor.
O iki gol kaçırdı ama Ferdi'ye golü o attırdı herhalde değil mi?
Kanka Beşiktaş'ı 3-1 yendiğimiz maçta maçın bütün spor yorumcuları maçın adamına Dzeko diyordu.
Ya. Bak o sayede o pası o çıkarttı. Gol atabilirdi, sen yoktun kanka. Acayip eforlu. Kerem de aynı bunun gibi işte. Bak, kaçır kaçır ama attırıyor, atıyor, bir şeyler yapıyor yani.
Ya maçın içinde olması gereken adam diyelim. Öyle bir şey yani.
Kerem'e çok kızıyoruz ama bence Galatasaray'ın en iyi oyuncusu yani.
Yok.
En iyisi değil de.
Yani skora katkı olarak.
En iyisi demeyelim de. Yani ona gelene kadar çok adam var.
Torreira'dan sonra.
Kanka birincisi Muslera.
Ya onu geç ya.
Ya kaleye geç.
Kaleyi saymıyorum ben.
Tamam. Sayıyorum kanka, tamam devam ediyorum.
Icardi'yi şu an şey olarak saymıyorum.
Tamam Sacha Boey. Sacha Boey.
Hayır ama skora katkı olarak kanka.
Torreira. Torreira.
O da katkılı değil ki.
Kanka Torreira bu sene hiç skoru katkı yapmamış ama adam her pozisyonun içinde golün asistini yapmış.
Abi.
Çok da yapacağı pozisyonları yaptı yani, servisleri çok ama atamamışlar yani.
Ya kanka işte ben şeyi diyorum mesela bak Dzeko'yu Becao da çok iyi. Fred de çok iyi ama dersin ki Dzeko daha iyi değil mi? Çünkü skora katkı yapıyor.
Yo ben Fred daha iyi derim.
Ya ben skor ya bu maç futbol skor oyunu.
Ben Fred daha iyi.
Skor kim yapıyorsa ben onu tutuyorum.
Aha geri girecek ha. Oy Osayi'ye bak.
Hadi. Aa, abi nasıl
Gol değil mi?
Oha!
Abi nasıl kaçırdı burada?
Szymański'nin
<laughs> İbo olsa var ya delirmişti şimdi.
Ben anlamadım bile pozisyonu.
Oğlum neler neler kaçıyor, bu ne?
Abi nasıl ya?
Oğlum boş kaleye atamıyor lan bunlar.
Bak Osayi'ye bak. Abi bu adam ne ya?
Şu Szymański'nin kaçırdığı topa.
Baba bak kaçırdığına bak. İbo gördü mü? Tıklasa gol ha.
Uzatmaların ilk dakikasında Fenerbahçe gene tehlikeli geldi. Szymański boş kaleye kaçırdı. Kafa vuruşu kalenin 1 metre önünden avuta gitti.
Bravo.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Hadi be oğlum. Penaltı.
Penaltı!
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Başlar başlamaz Dzeko penaltı kazandırdı. Başarılar Fenerbahçe. Başlar başlamaz hemen penaltı kazandık. Bakalım bir kontrol edilsin ama bence %100 penaltı çekti indirdi.
Çekti.
Direkt çekti yani.
Hadi hiç yapma.
Tadiç bırakmaz değil mi kanka?
Bir tane kaçırdı Beşiktaş maçında ama.
Ustam.
Yapma hadi.
Dakika 48 Tadiç penaltı kullanıyor.
Hadi be oğlum.
Hadi oğlum aslanım benim hadi.
Hadi Tadiç be, salla şunu be. Aa, gol be!
Yes be.
Lan var ya aklımız lan bu nasıl bir...
Oğlum. Ya abi buna penaltı kullandırmayın ya.
Usta yani.
Abi buna penaltı kullandırmayın ya.
Böyle bir şey olmaz ya.
Usta
Atamıyor, buna da atamaz.
<laughs> Usta gelme usta böyle ya.
aklımızı aldın usta. Yapma usta.
Tadiç'in şutu direkten kaleciye çarpmış bu arada.
Kaleciye kaleciden içeri.
Kaleci kendi kalesine diye geçerdi.
Aynen, geçen Avrupa maçında öyle olmuştu.
Gol mü? Gol hiç umurumda bile değil.
İstiyorsa şeye yazsın kanka.
<laughs> Hakeme yazsın.
Spartak Tırnava'nın hocasına.
<laughs>
Tadiç'in şutu direkten kaleciye çarpıp içeri giriyor. Fenerbahçe 2-0 yapıyor durumu.
Neyse inşallah bir... Ulan var ya. Helal olsun.
Dakika 58 Ferdi öyle bir şut attı ki arkadaşlar yani.
Mükemmel ya.
Ayağının içiyle ceza sahası dışından vurdu. Üst ağlarda kaldı top.
Ferdi adını bu konferans liginde oynadığı performansla beraber iyicene kendini tanıttı. Sezon sonu şampiyon olsak da olmasak da ki ben canı gönülden inanıyorum şampiyon olabileceğimize. Ferdi yüksek bir bonservis bedeliyle bence gidecek. Ona böyle şerefli bir zafer vermemiz lazım. Sezon sonu şampiyonlukla bütün yüzleri güldüreceğiz.
Bu arada gruptaki diğer maç hala 0-0. Eğer iki maçta böyle biterse Fenerbahçe gruptan lider olarak çıkacak.
Fazladan iki maç oynamayacak.
Aynen öyle. Fazladan iki maç oynamayacak.
Çok güzel be Ferdi. Aa!
Aa, yeter lan Dzeko.
Aa! Aa, gol be! <laughs> Abi böyle bir şey. <laughs>
Abi bu Dzeko bunları atsın artık ama ya.
Abi bu ne yapıyor ya?
Dakika 60.
Yine Ferdi ha bak.
Ferdi'nin ara pasında Dzeko çok müsait pozisyonda topu direğe vurdu. Dönen topta evrildi çevrildi, gene gol oldu.
Yapma İrfan. Çok iyi.
Helal İrfan. Forvet böyle olur ama helal olsun.
Forvet böyle olur. Okey. İrfan'a yazar abi. Başka kimseye yazmaz.
4-0 oldu arkadaşlar.
Ben katılıyorum Ali İhsan dediklerine ama bir yerde katılmıyorum aslında. Şimdi baktığın zaman forvet dediğin gol atar. Sana dese ki mesela forvetin her maç 2 tane gol atacak, 10 tane de kaçıracak. Ben okeylerim.
Ben de okeylerim.
2 gol atıyorsa her maç veya 2 asist yapıyorsa bu adam atıyor attırıyordur. İsterse 38 yaşında olsun, isterse 50 yaşında olsun. Dzeko'ya helal olsun. Bence ilerleyen dakikalarda da gol asisti hala buldurabilir. Maçın direkt yıldızıdır ve adamıdır Dzeko yani. Her pozisyonda var. En az 2 tane net kaçırdı. Dzeko çok büyük değer. Tabii ki de karşıdaki takım çok alt seviye bir takım ama bu maçta fark atması lazımdı Fenerbahçe'nin. Şu anda da 1 saatte 4 tane fark buldu. Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Hep söyledik bunları. Dzeko yani bu yaşına rağmen sahanın her yerinde, her pozisyonun içinde. Yani illaki kaçıracak diyoruz ama hani insan bir yandan da istiyor ki hani bizim de forvetimiz karşı karşıya kaldığında falan atsın.
Atsın ya.
He, canı sağ olsun mu sağ olsun, evet yani maçın içinde her anında var. Ama yani forvet olduğu için insan ister istemez içinden de diyor ki ya o pozisyonlarda at Dzeko diyor yani. O yüzden isyanımız yoksa Dzeko'nun oyununa hiçbir lafım yok yani. 10 numarada oynuyor.
Bu arada skor tahmin videosunda ben 4-0 ya da 4-1 kazanır demiştim Fenerbahçe. Burada dur kardeşim. Skorumuz tutsun da keşfete düşsün videomuz.
Durmak yok. Saplamaya devam.
Dakika 73, Fener'in bu maçtaki oyununu nasıl değerlendirirsin?
Heyecanlı bir maçtı. Karşı taraf baya güçsüz. Çok kötü top oynuyorlar. Zaten en az 3-4 tane atacağından emindim Fenerbahçe'nin. Dzeko'ya da helal olsun. Şu an oyundan çıkıyor. Cengiz ve Mutnayır giriyor oyuna. Bu saatten sonra rotasyon yapması mantıklı değil. Çünkü mesela Cengiz biraz kendini göstersin, ısınsın en azından. Oynasın bunlar yani. Bu saatten sonra oynamayacaksa ne zaman oynayacak? Ludogorets maçı da berabere biter de Fenerbahçe fazladan iki maç oynamadan lider çıkar diyelim.
Bir şey dinlemiştim. İlk önce Fener'in ilk 75 dakika yorumunu yapayım da. Olması gerektiği gibi oynadı. Zaten kendi 11'imizde oynadık. Rotasyon yoktu. Spartak Trnava'da Fener'e denk bir takım değildi zaten. Skorda bununla doğru orantılı yani. Geçen bir şey dinlemiştim. Diyordu ki işte son 15 dakika 20 dakikada alarak Cengiz'i oyuna kazandıramazsın. Gerekirse bir ay oynatma. Cengiz hazır olsun. Ondan sonra başlat ki 15 milyon da yavaş yavaş karşılığını vermeye başlasın. Ben bu yoruma doğrudan katılıyorum. Cengiz sadece 15 dakika oynayarak maç temposunu yakalayamaz. Bunu yakalayabilmesi için maçlara 11 başlaması lazım. Sen her 10 dakikada 5 dakika kala 10 dakika kala Cengiz alırsan kondisyon eksikliği her zaman olacak bu adamın. Bu adam Mesela sakat değilse, maça hazırsa tamam İrfan Can çok formda ama neden mesela şöyle bir maçta 11 başlamıyor?
Şeyden kaynaklı olabilir mi? Hani taraftar tepkisi. Sonuçta 15 milyon verdiği için taraftarın beklentileri hani farklı olur ya. Mesela atıyorum biz Icardi'ye 10 milyon verdik, beklentimiz farklı. Zaha'ya şu an 8 milyon maaş veriyor Galatasaray. Sol kanadı delik deşik etmesi gerekiyor mesela. Cengiz'den de bu şeyler bekleniyor olabilir.
Ondan hiç bağımsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü İsmail Hoca öyle bir adam değil. İsmail Hoca sadece kafasındakini yapan bir adam. Büyük ihtimalle herkes katılır. İrfan'ın tamamen çok formlu olmasından kaynaklı. Cengiz'in daha tam hazır olmadığını düşündüğü için oynatmıyordur büyük ihtimalle. Dediğin gibi yani 15 milyonluk bir adamın harbi o kanadı yok etmesi lazım. Ama ya bilmiyorum kanka ben, ama o dediğim gibi bu adam madem maç kondisyonu kazanacaksa 11 başlayarak kazanır. Son 5 dakika 10 dakika maça girerek bir oyuncu formunu yakalayamaz zaten. Oğlum nesin lan sen?
Pasını verdin, gol oldu. Aa!
Aa!
Szymanski mi o yine?
Gerisinde kaldı ya, gerisinde kaldı.
Ayağa kaydı ya. Hayır, bir de ayağa kaldı ya, kaydı.
Olsun. Helal olsun.
İnanılmaz bir gol kaçtı. Dakika 83. Joshua King çok iyi taşıdı topu. Szymański'ye verdi. Boş kale. Szymański'nin ayağı kaydı. Kontrol etmek yerine direkt vur oğlum ya. Sağ ayağına geliyor diye.
Kanka yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bizim takımın da sprintleri neyi kardeşim böyle ya? Ferdi, Joshua King, Oosterwolde, Osayi Samuel.
Kent de hızlı.
Neyse nazar değmesin kardeşim.
Evet, Kent de çok hızlı.
Fazla dinlendirmek istemiyorum.
Tebrik ederiz Fenerbahçe'yi. Maç bitti arkadaşlar. Grup lideri olarak Fenerbahçe çıkıyor. 4-0 skor tahminini bildik arkadaşlar. <laughs> Lütfen keşfete düşürür müsünüz o videoyu?
Aynen öyle. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.